Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet, değerli talebelerimiz, Yeni Şemalar ile İzhar on üçüncü dersimize hoş geldiniz. Direkt ibaremize geçiş yapalım. Evet arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar harfi cerrin hazfi. İbaremize başlamadan önce arkadaşlar, e, evvela ibaremizi okuyacağız. Normal olarak detayına fazla girmeden. Sonra detaylıca şemamızı hazırladım arkadaşlar. Güzel bir şema hazırladım biiznillahü kerim. Onu sunacağız ve inşallah bu konuyu e, anlayacağız. Çünkü bu konu biraz daha teferruat isteyen bir konudur arkadaşlar. İnşallah biiznillahü kerim onu yapmayı Rabbim bize muvaffakiyet nasip eylesin. Evet. İbaremize giriyoruz arkadaşlar. Ve kat yuhzefu. Bazen hazif edilir. Ne? El car. Yani harfi cer bazen hazif edilir arkadaşlar. Ve huve bu harfi cerrin hazfi ise ne üzerinedir? Ala nev'ayni, iki nevi üzerinedir arkadaşlar. Evet, o iki neviden bedel kıyasiyün. Ya da burada şey yapalım. Kıyasiyin diyelim. Bedel düşürelim buraya. Kıyasiyin. Ee, yani kıyasi demiş olduğumuz yani kaide kurala uygun olandır. Ve e, daha ve semaiyin ya da semaidir. Yani işitmeye bağlı olandır arkadaşlar. Evet, fel kıyasiyyu yani kaide kurala uygun olana, yani kaideli kurallı olana, kıyasi olana arkadaşlar. Bu da nerededir? Fi selâseti mevâzi' üç mevzidedir arkadaşlar. El evvelü birincisi el mef'ulün fih, mef'ulün fih'tir arkadaşlar. Yani biz burada mef'ulün fih'ten fi harfi cerinin hasfini göreceğiz arkadaşlar. Buna e, Allah'ın izniyle vakıf olacağız. Evet. Fe inne hasfe muhakkak ki hazif neyin? Fi, fi harfi cerinin hasfi neden olan minhu, yani o mef'ulün fih'ten olan fi harfi cerinin hasfi nedir? Kıyasiyun kıyasıdır, kurallıdır. İnkâne şayet ise zarf ve zamani mübhemen. Zarfı zamanlı mübhem ise, kâne ise ev yahut da mahduden mahdud ise. Evet arkadaşlar, şimdi bunu açıklamasını yapalım. Evvela şunu söyleyelim. Biz mef'ulün fih'ten fi harfi cerinin hazif için arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Mef'ulün fihi ikiye ayırıyoruz. Zarfı zaman ve zarfı mekan diye. Zarfı zamana geldik şimdi arkadaşlar. Bunu da ikiye ayırıyoruz. Mübhem ve mahdud diye. Peki mübhem nedir ve mahdud nedir? Arkadaşlar mübhem demiş olduğumuz başı sonu belli olmayan, belirli bir zaman dilimiyle kayıtlanmayandır arkadaşlar. Yani sınırlı bir zaman değildir. Sınırlanmamıştır. Göreceğiz zaten. Peki mahdud nedir? Yani zarfı zamanı mahdud demiş olduğumuz. Arkadaşlar başı sonu belli olan belirli bir zaman dilimiyle kayıtlanandır.
Şimdi göreceğiz. Evet. Evvela ne gibi nahvu? Sirtu hinen. Sirtu yürüdüm, hinen bir süre yürüdüm. Şimdi arkadaşlar bir süre diyor. Herhangi bir zamanla ne, yap- ne yapılmamış? Kayıtlanmamış. Kesin olarak bir zaman dilimi konmamış. Bundan dolayı arkadaşlar buna, buna ne diyoruz? Zarfı zamanı mübhem diyoruz. Peki diğerine bakalım ne gibi nahvu? Sumtu şehran. Sumtu oruç tuttum, şehran bir ay. Şimdi arkadaşlar bir ay derken ne yaptık? Bir sınırladık değil mi? Bir ay olarak bir sınır getirdik. O zaman burası ne oluyor? Zarfı zamanı mahdud. Sadece şunu bilelim arkadaşlar. Biz zarfı zaman kısmından kısaca hepsinden ne yapıyoruz? Hazif ediyoruz arkadaşlar. Zamanla ilgili olduğunda buradaki fi'yi hazif ediyoruz. Bunu görmüş olduk. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Ev yahut da zarfı mekanı mübhemen ya da zarfı mekanı mübhem olur arkadaşlar. Yine aynı şekilde zarfı mekanı da ikiye ayırıyoruz. Mübhem ve mahdud diye. Tabi buradakiler biraz daha farklı olacak. Buradaki mübhem ve mahdud. Peki zarfı mekanı mübhem ne demektir? Ve huve e, zarfı mefa, e, mekanı mübhem maşol bir şey ki sebete sabit oldu lehu kendisi için ne ismün isim. Ne sebebiyle? Bir sebebi emri gayrı dahilin fi musammahu. Müsemmasına yani isimlendirilmesinin dışında e, yani isimlendirilmesinde arkadaşlar dışında yani e, bir iş e, sebebiyle kendisinde isim sabit olandır. Bu ne demektir peki? Biz burada ne anlamamız lazım? Diyor ya isimlendirilmesinin dışında. Arkadaşlar siz mekanı nasıl isimlendirirsiniz? Yani nasıl alamet koyarsınız değil mi? Çatısı olur, değil mi? Duvarı olur, mekan başka yani camı olur, penceresi olur ya da ne bileyim kapısı olur değil mi arkadaşlar? Bu şekilde isimlendirirsiniz. Bunun dışında olan. Peki bunun dışında ne demek mesela? Ya başka yönler gibi yani. Sağ, sağımız gibi, solumuz gibi, miktarlar gibi başka e, dış olan mekanlardan bahsediyoruz. Zaten misal verecek. Peki ne gibi? Kel cihadi sitte. Yani cihadı sitte. Altı yön gibi arkadaşlar. Ve hiye bu altı yönde nedir? Emamın evet ön demektir arkadaşlar. Ve kaddamın ön demektir. Kuddamın estağfurullah ön demektir. Evet ve halfün arka ve yeminun sağ ve yasarun sol ve şimalun sol demektir bu da. Ve fevkun üst ve tahtun alt demektir arkadaşlar. Bunlarda da arkadaşlar fi harfi ceri hazfedilir. Başka ne gibi peki nerede hazfedilir? Başka zamanlarda, başka zaman zarflarında da hazfedilir arkadaşlar. Ne gibi? Ke inde, inde yani yanında gibi ve leda hissi olarak yanında gibi. Ve vastin arkadaşlar ortasında demektir. Neyle okundu? Bir sukuni sini, sinin sakinliğiyle okundu. Daha ve beyni arasında, daha ve izae karşısında ve hizae karşı, karşısında ve tilkae karşısında demektir arkadaşlar. Bu son üçü arkadaşlar karşısında manası vardır. Bunlardan da hazif edilir. Peki daha ne de hazif edilir arkadaşlar? E, ve kel miktaril e, evet müm, e, memsuhati. Yani ne demektir bu da? Ölçü birimleri.
Ne gibi nahvu? Fersakin on iki bin adım, milin dört bin adım ve beridin kırk sekiz bin adım olaraktır arkadaşlar bunlar. Tabii ki bunlar takribi olan bir e, rakamlardır. E, adım olduğu için bunlar ölçüler değişebilir arkadaşlar. Buradan da ne yapılır? Fi hazif edilir. Harfi ceri yani. Evet arkadaşlar, şimdi ise harfi cerinin hazif edilmeyen kısımlarını göreceğiz. E, en son sana bağlayacak. İlla ancak yani hazif edilmez. Nerede? Caniben yanında, buradaki zarfta daha e, ve ciheten yönünde, daha ve vecihen yönünde ve ve vesadan e, e, merkezinde demektir arkadaşlar. E, yani vestan de, demiş olduğumuzda bir öncekinde ortasındaydı. Vesadan sini harekeli yaptığımızda zaten söyleyecek. Burası da merkezinde demektir. Neyle okundu? Bir fethe sini. Sinin fethasıyla okundu arkadaşlar. Evet, devam edelim. Ve haricet dari evin dışında ve dahilet dari evin içinde ve cevfel beyti evin boşluğunda demektir arkadaşlar. Evet, buralarda ne yapmaz? Fi harfi hazif edilmez. Devam edelim. Külle ismi mekanin her ismi mekan layıkunu olmaz. Bir ma'nel istikrari, istikrar manasında, süreklilik manasında olmayan ismi mekan varsa da arkadaşlar orada ne yapılmaz? Fi hazif edilmez. Peki istikrar manasında olmayan ha, e, ismi mekan hangileridir? Yani ne gibidir? Ne gibi nahvu? El maktelun vel madribun. Maktelun yani öldürme mekanı, değil mi? Ve madribun dövme mekanı. Arkadaşlar bunun bir sürekliliği yoktur. Değil mi? Bir insan bir insan nerede öldürür? Yani bulduğu yerde öldürür, değil mi? Onun için bir yani bir adamı sürekli aynı yerde öldürülmez. Ya da sürekli aynı adam aynı adam ya da farklı adamlar aynı yerde dövülmez. Bunun bir sürekliliği yoktur arkadaşlar. Yani belli bir tayin edilmemiştir. Bir sürekliliği, bir daimliği yoktur. Zaten diğerlerini de göreceksiniz. Ve keza aynı şekilde inkâne şayet ise bir ma'nahu yani o ismi mekan istikrar manasındaysa ve lem yekun olmazsa bir müteallikihi eğer müteallak olmazsa ne bir ma'nahu istikrar manasında olmazsa buradan da fi hazif edilmez. Tekrar söylüyorum. E, ismi mekan istikrar manasında olup amili istikrar manasında olmazsa buradan da, buradan da ne yapılmaz arkadaşlar? Fi hazif edilmez. Peki istikrar manasında olan ismi mekanlarımız nelerdir? Bakalım ne gibi nahvu? Makamun ve mekan. Makamun makam ve mekanun mekan. Değil mi arkadaşlar? Sen çok bariz bir şekilde e, makam demek nedir arkadaşlar? Uzun süre giden bir şeydir değil mi? Yani bizim buradaki aslında istikrar dememiş, demiş olmamız arkadaşlar ömür boyu değildir. Yani belli bir süre ama yani gerçekten belli bir süre olması lazım. Yani illa ömür boyu olmasına gerek yok arkadaşlar. Makam böyledir. Mekan da böyledir arkadaşlar. Yer de böyledir. İnsan evi değil mi? Belli bir süre onundur yani. Onun için biz buna istikrar manası deriz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Evet.
Fe in hâzihi e, şayet bunlar el müstesneyani el müstesneyat estağfurullah el müstesneyati yani bu istisnalar e, la yecüz caiz olmaz. Hasfü fi fi harfi cerrin hazfedilmesi caiz olmaz. Neden? Minha. Yani e, buradaki arkadaşlar neydi bunlar? Bizim caniben demiş olduğumuz ciheten, vechen, vesadan, harcettari, dahilettari, cevfel beyti buralardan daha peki bizim ismi mekan ama istikrar manasında olmayanlardan bunlardan. Peki başka istikrar manasında olup da amil istikrar manası olmayanlardan burada ne yapılır? Fi hazif edilir. Bunu söylüyor bize arkadaşlar. Devam edelim. E, la yugulu, la yugalu denmez. Ne denmez? Ekeltü canibet dari denmez. En son zaten bağlayacağım. Ev yahut da mazribe e, Zeydun denmez. Aslında ev buradaki ekeltüyü atfediyor ya arkadaş. Şöyledir aslında. Ekeltü mazribe Zeydun e, denmez. Ev yahut da ekeltü mekamehu denmez. Bilakis ekeltü fi canibet dari. Yani ekeltü ben yedim. Nerede? Fi canibet dari. Değil mi? Yani evin canibet neydi? Arkadaşlar yanındaydı. Evin yanında değil mi? Evin yanında yedim. Burada niye e, denmez? Çünkü biz ne demiştik? Canibet dari. Yani buradaki canibe olan e, sonları değişebiliyor demiştik. Bu ettar falan değişebilir. Canibe demiş olduğumuz zarf buradaki zarftan hasfedilmiyordu. Bunu biliyoruz. Devam edelim. Ev yahut da ekeltü fi mezribi Zeydin. Yine ev buradaki e, ne yapıyor? Fiili müteallik atfediyor. Evet. Ekeltü fi mezribi Zeydin. Bakalım peki burada niye e, hasfedilmiyor? Çünkü arkadaşlar bakmış olduğumuzda e, mezribu demiş olduğumuz isim mekan istikrar manasında değil. Değil mi? Ekeltü zaten amil de istikrar manasında değil. Ben e, Zeyd'in e, Zeyd'in dövülen yerde yedim. Mesela böyle mana demiş olduğumuzda bunu fi kullanmak zorundayız. Ev yahut da fi yani ekeltü fi mekamihi yine atfediyor orada arkadaşlar ev. E, burada ne demek istiyor o zaman? Biz burada nasıl hasfedilmiş? Tamam, mekamihi derken ismi mekan doğru. E, istikrar manasında ama ekeltü yemek işi, yemek işi istikrar manasında değil ki. Bir adam yer geçer değil mi? İstikrar manasında değil. Yani ekeltü fi mekamihi demiş olduğumuzda yine buradaki şart tutmadığından dolayı ne oldu arkadaşlar? Ee, burada fi hasfedilmedi. Evet. Em, e, ve emme in kana amilu amilul kısmil ahiri şayet e, amil son kısımdan olursa yani istikrar manasında olursa amil istikrar manasında olursa daha bir manel istikrari eğer e, buradaki e, isim mekan da istikrar manasında olursa ikisi de yani hem amili hem isim mekan da istikrar manasında olursa yecüzü caiz olur ne? Hasfü fi, fi hasfetmek caiz olur arkadaşlar.
Devam ediyoruz yine aynı şekilde. Evet. Evet, devam ediyoruz. Kumtu. Buraya bakalım. Kumtu mekamehu diyoruz arkadaşlar. Kumtu ben oturdum, mekamehu onun makamında. Şimdi arkadaşlar kumtu oturmak. İnsan belli bir süre oturur değil mi? İstikrar manasında mı? Evet, istikrar manasında. Devam edelim. Mekamehu derken zaten görmüştük. Bu da istikrar manasında. Amili veya amili ve ismi mekan kendisi yani istikrar manasında olduğu için fi hasfedildi görüyorsunuz. Devam edelim. Ve ka'attu mekanehu. Yine aynı şekilde ve ka'attu oturdum. Mekanehu onun makamında. Oturdum. Burada ne oldu arkadaşlar? Yine bakmış olduğumuzda kendisine yani incelemiş olduğumuzda arkadaş arkadaşlar e, ka'attu derken de yine aynı şekilde e, oturma manasıdır. Mekanı makam manasıdır. İstikrar manasıdır ikisi hem amili hem kendisi yani ismi mekan. O yüzden fi burada hazif edilmiştir arkadaşlar. Evet ve inkâne şayet ise zarfi e, zarf ve mekanin mahduden. Zarfın mekanı mahdud ise. Şimdi bu kısma geçtik arkadaşlar. Peki zarfı mekanı mahdud ne demektir? Ve huve bu zarfın mekanı mahdud ise maşol bir şey ki tebete sabit oldu. E, kim için? Lehu kendisi için de ismin isim. Ne sebebiyle? Bir sebebi emri dahilin fi müsemmahu. Müsemmasına dahil olan bir iş sebebiyle kendisi için isim sabit olandır. Yani artık bunu müsemmasına, isimlendirilene ne yapacak arkadaşlar? Dahil olacak. Yani biz mekan derken aklımıza ne geliyordu? Duvarları geliyor değil mi? Bir çatı geliyordu. Yani bu şekilde bir mekanı hayal ediyordu ve biz buna mekan diyorduk. Ha şimdi o mekan. Yani bu nedir? Ne gibi nahvu? Dar. Yani darun ev gibi değil mi? Biz eve bir mekan deriz arkadaşlar. Bunun gibi yerlerde de fi'nin hasfedilmediğini göreceğiz. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Fela yecuzu caiz olmaz. Evet. Hasfü fi. Fi hasfetmek caiz olmaz arkadaşlar. Yani bizim zarfı mekanı mahdutta fi hasfetmemiz yani bunu silmemiz caiz olmaz. Fela yukalu denmez. Salleytü daran denmez arkadaşlar. Yani salleytü ben kıldım. Ben namaz kıldım. E, nerede? Daren. Evde. Yani burada arkadaşlar kendisi daren demiş olduğumuz mahdud olduğundan dolayı yani isimlendirilmesi normal mekan olduğundan dolayı arkadaşlar burada biz böyle diyemeyiz. Ne diyeceğiz? Bilakis fi darin diyeceğiz arkadaşlar. Burada fi darin demek zorundayız. Ee, tamam devam edelim. Peki hepsinde mi böyledir? Hayır. Bize bir istisna sunacak. İlla ancak yani ancak e, hazif edilir. Maşol bir şey ki ba'de dehale ve nezele ve sekene. Dehale, nezele ve sekene fiillerinden sonra arkadaşlar gelirse burada ne yapılır? Fi hazif edilir. Sadece üçündedir arkadaşlar. Önemlidir. Burası zaten kural dışı. Yani nasıl diyeyim size istisna olarak gelmiştir. Ne gibi nahvu? Dehaltü dara ve nezeltül hane ve sekentül belede. Manalarını verelim. Evet, dehaltü ben girdim neye? Et dara. Eve girdim.
Ne oldu arkadaşlar? Dehaleden sonra geldiğinden dolayı fi hazfedildi. Evet, devam edelim. Ve nezeltül hale. Ve nezeltü indim. Nereye? El, e, hane, han yani hana indim. E, otel gibi düşünün. Oraya indim. Evet. Ve sekentül e, belede ve sekentü yani, istik, e, yani ikamet ettim. Nerede? Belede, beldede ikamet ettim. Burada da arkadaşlar ne olmuştur? Bu üç fiilden sonra geldiğinden dolayı fi burada ne yapmıştır arkadaşlar? Hazif edilmiştir. Evet, ibaremizi bitirdik. Şimdi arkadaşlar neye geldik? Detaylı bir şekilde e, şemamıza geldik. Evet arkadaşlar. Her zamanki gibi bu şemamızı sunuyoruz. E, bunu iyicene bilin diye biliyorsunuz. Amil ikiye ayırmıştık. E, hızlı geçelim bu sefer. Amil lafzı elli sekiz demiştik. Amil manevi iki demiştik. Hızlı geçiyoruz. Semay, sonra amil lafzı semayı biz ikiye ayırdık. E, şey amil lafzı ikiye ayırdık. Semayı dedik kırk dokuz, kıyas dedik dokuz başlık, dokuz başlık arkadaşlar. Evet, amil lafzı semayı ikiye ayırdık. İsimde amil otuz tane, fiilde, fiil muzarda amil on dokuz tane. Sonra isimde amilde ikiye ayırdık. Bir isimde amil ve iki isimde amil diye. Bir isimde amil yirmi yedi, iki isimde amil on taneydi. Sonra bir isimde amile dedik ki harfi cer ve izafet harfleri bu kısımdaydık arkadaşlar hala. Evet, hızlı geçelim. Çünkü burayı teferruatıyla görmüştük arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bu şemamızı yaptık. Biiznillahü kerim. Burada daha da tafsilatıyla anlayacaksınız inşallah. Şimdi ben size şemayı anlatıyorum. Mefulun fi'den fi harfi cerrin hasfi iki kısımdır arkadaşlar. Biz bunu iki kısma ayırıyoruz. Dedik ki zarfı zaman ve zarfı mekan. Bunları da ikiye ayırıyoruz. Evvela zarfı zamandan gidelim. Evet. Burada arkadaşlar dedik ki bu da ya mübhem olur ya mahdud olur. Peki mübhem demiş olduğumuz nedir? Başı sonu belli olmayan, belirli bir zaman dilimiyle kayıtlanmayandır dedik arkadaşlar. Yapalım. Sirtu hinen. Sirtu e, yürüdüm, hinen bir süre. Arkadaşlar belirli olmadığından dolayı ne yaptı arkadaşlar? Buradan fi hazfedildi. Devam edelim. Mahdud neydi? Başı sonu belli olan belirli bir zaman dilimine kayıtlanandı. Sumtu şehran. Sumtu oruç tuttum. Şer, e, şahran bir ay oruç tuttum arkadaşlar. Belirli olduğundan dolayı, sınırlı olduğundan dolayı burada yine fi'den fi hazfedildi. Kısacası zarfı zamanın hepsinden hazfediliyor arkadaşlar. Küçük olabilir çünkü hepsini buraya sokmak zorundaydım. Çünkü anlat, diğer türlü anlamanız çok yavaş olabilir veyahut da anlamayabilirdiniz. Evet. Sonra zarf-ı mekana geldik. Bunu da ikiye ayırdık arkadaşlar. Zarf-ı zaman, e, zarf-ı mekanı mübhem dedik ve zarf-ı mekanı mahdud dedik. Peki mübhem ne demektir? Müsammasına yani isimlendirilmesine dahil olmayan bir iş sebebiyle kendisinde isim sabit olandır. Yani belirsizdir. Bir şeyi izafe edilmeden anlaşılmaz arkadaşlar. Bunu da biz ikiye ayırdık. Hazif edilenler ve hazif edilmeyenler. Hazif edilenler nelerdir? Cihat-ı sitte. Altı yön. Bunlar neydi? Emamun, kuddamun, ön. Evet. Halfün verae. Arka, verae burada geçmedi. Biz bunu ayrıca ekledik. Evet. Yeminün sağ. Yesarun şimalün sol. Fevkun üst ve tahtun altta arkadaşlar. Sonra devam edelim yine. Ee, buna bir örnek verelim dedik. Yani geçmeden. Mesela arkadaşlar zehebtü ben gittim. Nereye? Fi emamün. Mesela öne gittim. Burada ne yaparız? Fi'yi hasfederiz. Buradaki zarf olduğu için arkadaşlar. Cihat-ı sitte olduğundan dolayı.
Devam edelim. İkincisi bazı zarflar dedik. Başka zarflar dedik arkadaşlar. Yapalım. İnde yanında hissi olarak. Yanında hissi. Leda yanında. Vasti ortasında. Beyni arasında. İzae, hazae, tilgae karşısında demekti arkadaşlar. Buna da bir misal verelim. Zeydün Zeyd izae karşısında. Burada ne yaptık arkadaşlar? İzae zarfı olduğundan dolayı fi'yi hasfettik. Devam edelim arkadaşlar yine aynı şekilde. Üçüncüsü neydi? Ölçü ve miktarlardı. Mesela fersahin on iki bin adım, milin dört bin adım ve beridin kırk sekiz bin adım. Arkadaşlar yine buna bir misal verelim. Sirtu yürüdüm. Ee, nerede? Fi fersahin e, yani e, fi, fi, sirtu yürüdüm. Fersahin on iki bin adım yürüdüm. Buradan da fi ne yaptık? Hasfettik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası tamam. Bunların muzafın ile, ilehleri değişebilir diyor ya arkadaşlar. Burası için değil, diğer taraf içindir. Yani şu, şu anlamdadır. Hazif edilmeyenlere geldik ya. Ha, buraya anlatayım. Belirli mübhem zarflar. Yani caniben yanında, cihetin e, yönünde, ve e, vastin merkezinde, e, haricet dari evin dışında, dahilet dari evin içinde ve ceffel beyt, beyti evin boşluğunda. Arkadaşlar hani biz burada diyoruz ya et dari, hani da, e, haricet dari diyoruz, dahilet dari diyoruz. Buradaki muzafın ileh olan et darlar var ya arkadaşlar ya da el beyti. Bunlar değişebilir. Onu söylemeye çalışıyoruz. Misal yapalım bir tane burada. Ekeltü yedim. Ne de fi canibet dari. Evin e, yanında yedim. Ne yaptık arkadaşlar? Bu zarf dilimi olduğundan dolayı fi'yi ne yaptık arkadaşlar? Burada hazif edemedik. Diğerine gelelim. İstikrar manasında olmayan isim mekanlara geldik. Ne demişti orada? Eğer istikrar manasında olmuyorsa, değil mi? İstikrar manasında değilse. Maktelün öldürülen yer ve mezribün dövülen yer dedik. E, Zeydün Zeyd fi mezribün dövülen yerde ne yaptık? Fi'yi burada hazf edemeyiz arkadaşlar. Kendisi istikrar manasında olup amili, amili istikrar manasında değilse arkadaşlar bakalım. Ekele yedi. İstikrar manasında değil amili. Fi makamun veya da mekanun. İkisinden birini kullandık arkadaşlar. Ne yaptık burada da? Hazif edemedik. Çünkü amili veya e, kendisi tamam istikrar manasında ama amili değil arkadaşlar. Devam ediyoruz. E, buraya da örneğimizi verdik. Anlık yapılan istikrar manasında değil demiştik. Evet. En son dedik ki arkadaşlar bunu gördük ve sona bir şey ekledik. Alt, aşağıda görüyorsunuz bunu. Kendisi ve amili istikrar manasında olursa. Kumtu fi makamehu. Kumtu oturdum fi makamehu mehu. Onun makamına oturdum arkadaşlar. Burada da ne yaptık arkadaşlar? Fi hariclerini hazif ettik. Niye? Çünkü hem amili hem kendisi istikrar manasında. Evet, mahduda geldik arkadaşlar. Müsammasına yani isimlendirilmesine dahil olan bir iş sebebiyle kendisinde isim sabit olandır. Kendisi kendisiyle tarif edebiliyorsun. Evi tarif edebiliyorsun gibi. Yapalım arkadaşlar. Hazif edilmez demiştik. Mesela salleytü darin dedik mesela. Salleytü namaz kıldım. Nerede? Fi darin evde mi? Şey, e, nerede? Evde. Fi'yi burada hazfedemeyiz. Hazfedilenler arkadaşlar e, dehale, nezele ve sekene fiilinden sonra demiştik. Mesela bir tane örnek verelim. Dekeltü, e, dehaltü fit dari. Değil mi? Dehaltü E, ben girdim nereye? Ettari. E, buraya fi'yi hazfettiğimizden dolayı ettara diyeceğiz. E, ben eve girdim arkadaşlar. Ne yaptık burada? Fi'yi hazfettik. Nezele de hazfediyoruz arkadaşlar. Sekenede de hazif ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştık. Rabbim hakiki manada anlayanlardan eylesin arkadaşlar. E, ibaremizi en az on defa okuyalım. E, şemamızı güzelce ezberleyelim inşallah. Bu şekilde gidelim. E, eğer bu konuda soru sormak isteyen varsa arkadaşlar, soru sormak isteyen de varsa arkadaşlar, e, benim e, zaten e, şeye bırakıyorum, sohbet yerine bırakıyorum. WhatsApp grubuma dahil olup oradan da hem canlı olarak da ders de yapabiliriz, hem de orada yine aynı şekilde arkadaşlar soru sorabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.